Yüksek enflasyonlu piyasalar yatırımcılar için hem büyük zorluklar hem de önemli fırsatlar barındırır. Bu analizde mevcut ekonomik ortamda yatırım stratejimizin neyi şekillendirdiğini, yani temel makroekonomik değişkenleri, piyasa dinamiklerini ve bu dinamiklere yön veren kritik göstergeleri analitik bir çerçeveyle ele alacağız. İşte bu aslında hepimizin aklındaki o kritik soru. Cevabı ise tek bir faktörde gizli değil, aksine birbiriyle bağlantılı birçok dinamiğin doğru analiz edilmesine dayanıyor. Şimdi bu sorunun cevabını net bir analitik çerçeve sunarak adım adım birlikte çözümleyelim. Peki bu analizde nasıl bir yol izleyeceğiz? Şöyle bir bakalım. Önce her şeyin temeli olan dezenflasyon sürecini ve kritik eşikleri konuşacağız. Sonra bu makro görünümün piyasaları ve sermaye akışlarını nasıl etkilediğini inceleyeceğiz. Ardından genellikle gözden kaçan ama belki de en önemli parça olan yatırımcı psikolojisi ve risk algısına odaklanacağız. Son olarak da tüm bu analizleri bir araya getirip farklı yatırımcı profilleri için uygulanabilir portföy stratejileri sunacak ve temel çıkarımlarla sonuca varacağız. Şimdi her şeyin başladığı noktaya gelelim, enflasyonun izleyeceği yol. Diğer bütün faktörler inanın bana bu patikaya göre şekillenecek. İşte tam da bu yüzden iki bin yirmi altı yılının tamamının yatırım iklimini belirleyecek olan en kritik dönem yılın ilk üç ayı. Gelin şimdi bu dönemi ve kilit veri noktalarını daha yakından inceleyelim. iki bin yirmi beş yılı hedefleri tuttu, evet, ama şimdi piyasaların ve politika yapıcıların bütün dikkati çok daha iddialı bir hedefte toplanmış durumda: iki bin yirmi altı yıl sonu için hedeflenen yüzde yirmi dörtlük enflasyon. Para politikasının geleceğini de bu hedef belirleyecek. Peki bu hedefe ulaşılıp ulaşılamayacağına dair ilk ve en güçlü sinyalleri ne zaman alacağız? Cevap yılın hemen başında. Ancak burada dikkatli olmak lazım. Yılın ilk ayı yani Ocak bizi biraz yanıltabilir. Neden mi? Çünkü yılbaşında yapılan zamlar, vergilerdeki ayarlamalar ve hizmet ücretlerindeki artışlar sebebiyle aylık enflasyonun yüzde üç ile üç buçuk bandında, yani mevsimsel olarak zaten yüksek gelmesi bekleniyor. Dolayısıyla piyasa tek başına Ocak verisine bakarak bir karar vermeyecektir. Asıl önemli olan bu başlangıç noktasından sonraki gidişatın ne olacağı. İşte bu yüzden piyasa şu anda adeta nefesini tutmuş, bekliyor diyebiliriz. Ocak verisi yüksek beklentisiyle sadece bir başlangıç noktası olacak. Ama asıl hikayeyi Şubat ve Mart verileri yazacak. Şubat, o mevsimsel etkilerin geçip geçmediğini ve düşüş eğiliminin başlayıp başlamadığını gösterecek ilk sinyal olacak. Mart verisi ise bu düşüşün geçici bir durum mu yoksa kalıcı bir dezenflasyon sürecinin başlangıcı mı olduğunu bize teyit edecek. Kısacası piyasa bu üç aylık kümülatif veriye bir bütün olarak bakıp düşüşün sürdürülebilir olduğuna ikna olmak istiyor. Peki bu ilk çeyrekteki fırtına dindikten sonra ne olacak? İşte asıl test o zaman başlıyor.
Dezenflasyon sürecinin gerçekten başarıya ulaştığını söyleyebilmemiz için aylık enflasyonun o yüzde üçlü seviyelerden istikrarlı bir şekilde yüzde bir ve civarına inmesi ve orada kalıcılık sağlaması gerekiyor. Eğer bu gerçekleşirse bu durum ekonomide temel bir değişimin, öngörülebilirliğin arttığı ve para politikasında gevşeme için alan açıldığı bir dönemin sinyali olacak. Bu da piyasalarda şu an bastırılmış olan önemli bir yatırım potansiyelini serbest bırakacaktır. Tamam, dezenflasyon patikasının ne kadar kritik olduğunu anladık. Peki bu makro resim piyasalara, yani cebimizdeki yatırımlara nasıl yansıyacak? Daha da önemlisi, piyasayı asıl hareket ettiren sermaye, özellikle de yabancı sermaye bu durumdan nasıl etkilenecek? Hangi koşullar oluşursa o büyük sermaye akışı başlar? Şimdi bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Piyasanın yönünü aslında dört ana motor belirliyor ama bu motorların hepsi gücünü tek bir kaynaktan alıyor: enflasyon. Bakın, enflasyonun seyri her şeyin başlangıcı. Çünkü düşen bir enflasyon patikası Merkez Bankası'na faizleri indirmesi için alan tanır. Düşen enflasyon ve faizler şirketlerin borçlanma maliyetlerini düşürür ve karlılıklarını artırır. Bu da doğal olarak şirketlerin geleceğe yönelik beklentilerini ve yatırım iştahını olumlu etkiler. Yani piyasanın yönü bu dört faktörün bir fonksiyonudur ve bu fonksiyonun en temel girdisi enflasyondur. Şu an piyasada bir miktar yabancı ilgisi var evet. Ama bu henüz piyasanın yönünü kalıcı olarak değiştirecek büyüklükte bir ilgi değil. Büyük oyuncular, o stratejik sermaye hala kenarda bekliyor. Adeta oyunun başlaması için hakemin düdüğünü bekliyorlar. Ve o düdük ilk çeyrek verileriyle dezenflasyonun güçlü bir şekilde teyit edilmesiyle çalınacak. Yabancı yatırımcı belirsizliği sevmez. Somut veri, kanıt görmek ister. O kanıt gelene kadar da sermayesi kenarda güvende bekler. Yabancı yatırımcı için makroekonomik teyit kadar önemli bir şey daha var, piyasanın dolar bazındaki performansı. Unutmayın, onlar bizim gibi Türk lirasıyla değil, dolarla düşünüyorlar. Ve onlar için endeksin üç sent gibi kritik bir psikolojik seviyeye aşması ve daha da önemlisi orada kalıcılık sağlaması çok ama çok önemli bir sinyal. Bu, piyasanın sadece T L bazında değil, reel olarak da güçlendiğini gösterir. İşte bu eşiğin aşılması tereddüt eden yabancı sermaye için o son tetikleyici olabilir ve daha büyük bir giriş dalgasını başlatabilir. Şimdiye kadar rakamlardan, verilerden, makroekonomik göstergelerden bahsettik. Ama işin bir de genellikle göz ardı edilen, belki de en kritik boyutu var, insan faktörü, yani yatırımcının kendisi. Başarılı bir yatırım sadece piyasayı anlamakla olmaz, aynı zamanda kendi risk toleransımızı, duygusal tepkilerimizi ve psikolojimizi de derinlemesine anlamayı gerektirir. Bakın şu örnek durumu ne kadar güzel özetliyor. Hisse senedi gibi doğası gereği zaten dalgalı olan bir varlığa yatırım yapmışsınız ve yüzde birin bile altında, yani son derece normal bir günlük düşüş yaşanıyor ve yatırımcının aklına hemen şu soru geliyor, yoksa şirket batıyor mu?
Bu, seçtiğiniz varlık sınıfının riskiyle sizin kişisel risk toleransınızın ne kadar uyumsuz olduğunun en net göstergesi. Ve bu uyumsuzluk neredeyse her zaman yanlış zamanda panik satışlarına ve zarara yol açar. Peki kendi gerçek risk limitimizi nasıl anlarız? İşte bunun için çok basit ama çok etkili bir test var. Gece rahat uyu testi. Eğer portföyünüzdeki varlıkların değeri düştüğünde uykularınız kaçıyorsa, sürekli ekran başında fiyatları kontrol etme ihtiyacı duyuyorsanız, yani kısacası hayatınızın huzuru bozuluyorsa, taşıdığınız risk sizin için çok fazladır. Yani doğru risk seviyesi bir tabloda yazan rakam değil, sizin uzun vadeli stratejinize sadık kalmanızı sağlayan o kişisel dengedir. Burada işin ilginçleştiği yere geliyoruz. Varlıkların finansal otoriteler tarafından belirlenen resmi risk sınıflandırmasına baktığımızda bizim genel algımızla arasında dağlar kadar fark olabildiğini görüyoruz. Özellikle risk seviyesi altı ve yedi olarak sınıflandırılan varlıkların gerçekteki dalgalanma potansiyeliyle yatırımcılar tarafından nasıl algılandığı arasındaki bu fark ciddi yatırım hatalarına neden olabiliyor. İşte altın bu algı ve gerçeklik farkının en net görüldüğü yer. Türkiye'de hepimiz altını güvenli liman, bir sermaye koruma aracı olarak biliriz, değil mi? Ama bu algı yerel para birimimizdeki değer kaybından kaynaklanıyor. Küresel piyasalarda, yani dolar bazında baktığımızda ise gerçek çok farklı. Altın on yılı aşkın bir süre dolar bazında neredeyse hiç değer kazanmadı ve aslında risk seviyesi altı olan yüksek dalgalanmaya sahip bir emtia. Yani yerel para birimindeki erime altının kendi içsel riskini bizden gizlemiş ve yanlış bir güvenlik algısı yaratmış. Evet, makro resmi gördük, piyasa dinamiklerini anladık, kendi psikolojimizi de masaya yatırdık. Şimdi tüm bu analizleri bir araya getirip peki ne yapmalı sorusuna iki farklı somut stratejiyle cevap arayalım. İlk stratejimiz daha çok büyük sermayeler, yani piyasayı aktif takip edebilenler için. Bu strateji diyor ki, yılın başında belirsizlik varken risk alma. Portföyünün sadece yüzde yirmi beşi otuzu gibi muhafazakar bir kısmını hisse senedine ayır. Geri kalan büyük kısmı ise enflasyona karşı koruma sağlayan yüksek getirili, sabit gelirli araçlarda güvende kalsın. Ama ilk çeyrek verileriyle o beklenen teyit geldiği anda hisse senedi ağırlığını sistematik olarak arttırmaya başla. Hatta işler yolunda giderse bu oranı yüzde seksenlere kadar çıkarabilirsin. Bu, makro sinyallere göre pozisyon alan aktif bir strateji. Gelelim ikinci stratejiye. Bu özellikle bizim gibi bireysel yatırımcılar için biçilmiş kaftan. Stresi, piyasa takibini, aldım mı sattım mı derdini ortadan kaldıran bir yaklaşım. Felsefesi çok basit. Piyasa düşmüş mü çıkmış mı diye bakmadan her ay düzenli olarak bütçeni sarsmayacak belirli bir miktarla seçtiğin kaliteli şirketlerin hisselerini al ve bu yatırımları unut. Mümkünse bir ömür boyu tut.
Buradaki amaç piyasadaki dalgalanmalardan para kazanmak değil, birinci sınıf işletmelerin büyümesine ortak olmak. Peki az önce bahsettiğimiz bu yüksek kaliteli şirket ne demek? Hangi özelliklere bakmalıyız? Aslında üç tane temel kriter var. Birincisi, şirket sektöründe pazar lideri, yani bir numara veya iki numara olmalı. Bu rekabet gücünü gösterir. İkincisi, sadece iç pazara bağımlı olmamalı, önemli ihracat yapmalı, yani döviz kazanmalı. Üçüncüsü ise düzenli olarak kar edip bu karı hissedarlarıyla temettü olarak paylaşma alışkanlığına sahip olmalı. Bu üç özellik o şirketin uzun vadede ayakta kalacağının ve değer yaratacağının en önemli işaretleridir. Artık sona yaklaşıyoruz. Gelin tüm bu konuştuklarımızı iki bin yirmi altı yılı için yatırım stratejisi oluştururken aklımızda kalması gereken en temel, en kritik ilkelere indirgeyerek bir özet yapalım. Kısacası iki bin yirmi altı için strateji oluştururken dört ana kuralımız var. Birincisi ve en önemlisi, yılın ilk çeyrek enflasyon verileri her şeyin şifresidir. İkincisi, piyasanın kalıcı bir yükselişe geçmesi için gereken o büyük yabancı sermaye bu verilerle gelecek teyide bağlı. Üçüncüsü, bütün teknik analizlerden daha önemli olan bir şey var, kendi risk toleransınızı dürüstçe belirlemek ve son olarak dördüncüsü, herkese uyan tek bir doğru strateji yoktur. Stratejiniz sizin profilinize özel olmalı. İşte bu dört nokta mevcut ekonomik ortamda yolunuzu bulmanız için sağlam bir çerçevenin temelini oluşturuyor. Tüm bu analizler bizi aslında çok temel bir soruya getiriyor. Kısa vadeli ekonomik veriler, faiz oranları, piyasa dalgalanmaları sürekli değişiyor. Ama kaliteli şirketlerin uzun vadede değer yaratma potansiyeli çok daha kalıcı bir gerçek. Bu durumda belki de en etkili ve en akılcı strateji tüm bu kısa vadeli gürültüye en az bağımlı olan, yani sabırla ve disiplinle birinci sınıf varlıkları biriktirme stratejisi. Umarım bu analiz yatırım stratejilerinizi oluştururken size farklı bir bakış açısı sunmuştur. Tabii şunu da önemli belirtmekte fayda var. Burada anlatılanlar herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Her yatırım kararı mutlaka kişisel finansal durumunuz ve risk toleransınız dikkate alınarak profesyonel danışmanlık eşliğinde verilmelidir.